Evet. Yine ben. Bu- Böyle bir giriş yaptım.
Yine Survival'dayız.
Evet, Survival. Arkadaşlar bu sefer düzgün bak, ciddiyim. Bu sefer bu sefer <laughs> düzgün.
Aslan Survival oynuyor.
Siyah adam yok bu sefer. Bu sefer siyah adam yok arkadaşlar. Yani bu survival'ımızda böyle. Sancar bütün odunları aldı.
Koyayım açık ya. beş tane falan koydum.
Yani arkadaşlar görüyorsunuz.
Bak.
Yani bu arada siyah adamla ilgili video çekecektik.
Seviyorum.
S C P ile ilgili video çekecektik de maalesef e, siyah adam siyah adama bir şeyler olmuş arkadaşlar.
Adamın şeyi var.
Anlatabileceğimizden uzun bir sorun. Siyah adama başsağlığı dileyin arkadaşlar.
Geliyorum. Daha odun istiyor alalım.
Bu arada Siyah Hunter ve siyah adamla ilgili yaptığım ankette herkes siyah adam demiş. Doğru bildiniz çünkü siyah Hunter normal bir yaratık şu durumda.
Bir adamın çıplak olduğunu biliyor muydunuz?
Evet, siyah adam çıplak arkadaşlar bu arada. <laughs>
O kadar uzun ki görünmüyor. İnce ayağı var.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi. Aga bu arada benim benim odunlarım nerede?
Maden yapmalıyım.
Heh.
Atayım mı odun istiyor musun?
Aga haritada yeşil bir adam var lan. O sen misin?
Nasıl?
Arkadaşlar siyah adam cidden yok. Bakın güvenin bize. <laughs> Tövbe estağfurullah. Sancar baksana sen bir haritaya.
Gel.
Gel bir. Bak bak etrafa bakıyor.
Ayakkabılarını
Aga. Bak. Bak bir baksana sen şu haritaya. Bak ciddiyim, yeşil bir adam var haritada. <laughs>
yıkıyorum ya. Evet, yeşil bir adam var. Ne iş ya?
Hocam.
Gidelim.
Lan.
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 Oğlum şu ağaç yeni mi geldi?
Oha lan çok güzel lan. Gidelim mi?
Hadi gidelim ya.
Sonunda arkadaşlar yeni güncelleme ile ilgili bir şey gördük ama. Yeter be. Sonunda. Lan bir tabela var burada. E, E C P soru işareti soru işareti soru işareti. Yaşlı bilge ağaç. Lan.
Aç.
Lan yer titriyor. Sancar yer titriyor. Ne oluyor lan? Oyun oyun çöktü. Oha arkadaşlar. Aa, lan. Lan bizde konuşuyor bu.
Lan.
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 Lan. <laughs> Harbi konuşuyor.
Oğlum konuştu.
Lan.
Çok garip bir yaratıktan.
Abi niye her şeyi heceleyerek söylüyorsun?
Sakın ona sakın ona, sakın ona sataşmayın. Ben ona sataştım.
Tamam yaşlı bilgi ağaç.
Ben ona sataştım ve bu hale geldim.
Abi.
Çok yaşlısın.
Abi çok yaşlısın harbi.
Abi vallahi ben öyleyim işte.
O zaman
Abi ya. Abi yaratık hakkında bize bilgi verir misin?
bilgi ver. Nasıl yenebiliriz onu?
Siyah. Onu yenemezsiniz.
Neden?
Onu yenemez miyiz? Hocam yoksa şu siyah adam mı hocam, biliyorsunuzdur belki.
Yalan mı? Onun laneti var.
Evet, o. Siyah renkli, kırmızı gözlü, Kürt.
Kürt mü?
Lan hayır. Kürt müydü?
Kürtmüş.
Evet o.
Nasıl?
O mu?
Olamaz.
Hocam emin emin misiniz?
Şeyde.
Lan. Siyah adammış.
Size şaka yaptım.
<laughs> Gülme oğlum, yer titriyor.
Lan öleceğim dayı yavaş. Çok yaşlısın. Öyle gülme.
Boğazıma, boğazıma bir şey kaçtı.
Şey yok dayı, tamam sakin.
Size şaka yaptım. Aslında o canavar updatelendi ve daha güçlü oldu.
Ha. Lan.
Diğer odada sizi bekliyor.
Nerede hocam?
Yapacağız.
Hocam, hocam sırtında, sırtınızda sandık var hocam.
Şimdi gidiyor.
Oğlum.
Alın bakalım.
Alalım mı? <gasps> Onu atından pişmiş domuz veriyor hocam.
Tamam. Allah.
Ahlaksız.
Lan gıdıklanıyorum lan, gıdıklanıyorum.
<laughs> Hocam. Ne yapalım şimdi biz bunları hocam?
Hocam sakin.
Onunla mı dövüşeceğiz?
Bu domuz etini, yani o eti ona vurun.
Tamam.
Şaplaklayın onu.
<laughs> Tamam hocam.
Gidelim o zaman. Size hayırlı yolculuklar usta, görüşürüz.
Hocam. Hocam bize ipucu verir misiniz diğer ağaçlarla?
Birazdan, birazdan yine benim yanıma gelin. O zaman vereceğim.
Tamam. Biz ilerleyelim o zaman. Nerelere gidelim hocam? Hocam ileride üç tane creeper var.
Sigara.
Yaşlı bilgi ağaç burada bekle. Biz geliyoruz hemen.
Geliyoruz.
Lan zaten nasıl hareket edeceğim?
Bak adam ya. Adam çok yaşlı ve bilge ya.
<laughs> Abi ya.
Hayranım.
A C P videosu çekemeyeceğiz dedik. A C P spamlanmış yeni güncel. Yani onunu oho o kaç kaç. Yaşlı bilgi ağaç yardım et.
Her ne oldu?
Yaşlı bilgi ağaç.
Lan lan krep aa!
O patlıyor Sancar.
Ne oluyor oğlum lan?
Kaç Sancar. Yaşlı bilgi ağaç. Daha da bir sürü creeper var. Ne yapmamız gerek?
Kaçı patladı.
Ne yapın biliyor musunuz?
Geliyor. Geliyor. Yaşlı bilge ağacı koru.
Geliyor. Yaşlı bilgi ağaca zarar verecek. Oh.
Lan uykum geldi lan.
Ya uyudu ya, sızdı ya. Of.
Ya.
Ah.
Yaşlı bilge ağaç uyan. Yaşlı bilge ağaç uyan, bak gıdıklıyorum seni şu an.
Bir elli diyelim mi?
Lan yaşlı bilge ağaç yaşlandı lan. Öldü mü lan? <laughs> Lan ağaç öldü amık.
Öldü.
Ya oğlum ya öf. Yaşlı dedik, yaşlı dedik, adam harbi öldü. <laughs> Kuruyor oğlum, bu ne?
yüz bin bekliyorum.
Kırmızı kırmızı. Lan ne oluyor?
Yüzünü Lan kan kusuyor.
Ulan bir su dökün şuraya.
Lan ne yapıyorsunuz hocam?
Kan kusuyor ya.
Arkadaşlar bu sırada Yaşlı Bilge Ağaç'la daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve bu videoya sekiz milyon like gönderin.
Hemen.
Lan yaş lan lav geliyor. Sencer bizim odaya çıkmamız lazım. Yaşlı Bilge Ağaç sen bize ipucu vermeye devam et.
Devam edelim. Anlat. Hadi çıkalım usta.
Çok fazla creep ağaç yanıyor. Her yerde lav var. Oyun kasmaya başladı hocam. Hocam creeper!
Yok. Ananı.
Sencer creeper'lar tarafından birazcık patlatıldı arkadaşlar. Bu sırada benim de creeper'lar tarafından patlatılmamı istiyorsanız milyon sekiz bin like göndermeyi unutmayın.
Ben eşyalarımı alıp geliyorum.
Tamam gel. Şu adam nerede?
Hmm.
Bilge adam. Bilge yaşlı ağaç. Bilge yaşlı ağacı bize ses.
Konuşadır.
Bu ne lan? Burada bir şey var. Bir sürü meşale ve toprak ha. Güzel çalalım. Lan yaşlı ağaç yanıyor. <laughs> Yaşlı.
Yanıyorum oğlum. Yardım edin.
<laughs> Arkadaşlar yaşlı ağaç yanıyor.
Ölmek.
Bu sırada benim de yanmamı istiyorsanız videoya abone olmayı unutmayın. Pardon, bana like atmayı. Yaşlı ağaç.
Yanıp da ölmememi e, gül bahçesi olmamı isterseniz
Yaşlı ağaç yanıyor arkadaşlar. Yaşlı ağaç. Ben de yanmaya başladım. Arkadaşlar.
yanıp da ölmememi gül bahçem olmak isterseniz
Yaşlı ağaç yanmaya devam ediyor. Yaşlı ağaç bize ses ver. Yaşlı ağaç.
konuş. Değil mi?
Yaşlı ağaç öldü arkadaşlar. Bu sırada benim de yanıp ölmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yardım edin lan. Yardım
Lan <laughs> yanıp duruyor. Hocam nasıl konuşuyoruz? Her yeriniz yanıyor şu an.
Yardım edin.
Ağacım
Hocam sönmüyor ateşiniz. Ateşiniz çıktı hocam.
Yorumlarda Yaşlı Bilge Ağacı F atmayı unutmayın.
Evet. Yaşlı Bilge Ağaç için F basmayı unutmayın arkadaşlar. Maalesef yaşlı Bilge Ağaç öldü. İntikamını almalıyız. Gidiyoruz.
Görüşürüz ağaç.
Artık ondan bir hiçbir izi kalmayacak birkaç dakika.
Gidelim. Buralardan gitme vakti artık. O da yok.
Oyun kasıyor ya. Hocam bu yaratık nasıl bir yaratık? Siyah adamı istiyorum ben. Kim ki? Ya örümcek gelmiş. Nereden spawnlandı örümcek?
Diğer adam bir iki üç falan diyor ya. Ne ya?
Bu direkt saldırdı ya. Agresif herif. Arkadaşlar normal bir video olacaktı.
Mermi
Bu bizim elimizde hiçbir şey gelmiyor. Bu sırada eğer bu yaratığın siyah adamla vs atmasını istiyorsanız lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abi zombi. Zombiye vuramıyorum. Aga bu adam nerede ya?
neymiş bu?
Öldürelim şunla. Eğer adamsan karşımıza çık bir gözük iki üç saniye en azından.
Lüks lan. Bir adam bile böyle değildi. Adamın haysiyeti vardı.
Lan ileride taştan bir yer var.
Lan Creeper arkan.
Lan biri var. Biri var. Biri var. Yok oldu.
Nerede?
Ha vurma vurma tamam tamam.
Lan!
Lan.
Lan sana vurdum.
Lan ne oluyor?
Kan kusuyor ya.
Abi yaşlı bilge ağaç.
Kandi. Sakın siyah Hunter'a güvenmeyin.
Nasıl?
O bir sürü zombi var. Sencer neredesin oğlum?
Creeper!
<laughs> Patladı Sencer. Arkadaşlar bize yardım edin. Yaşlı bilge ağaç bize son yardımını gönder. Ağaçta biri var.
Arkandayım, arkanda, arkana bak, arkada, arkanda yukarıdayım.
Gördüm Sencer de yukarı ağaçta biri beni izliyor.
Gel. Gelmen lazım. Kurtarayım seni. Eşyaların burada.
Olur. Çabuk. Açım ben.
Gel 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 eşyalarını.
Lan sabah oldu.
O lan ne iş? Oğlum ne iş? Gel eşyalar burada.
Ya. Yaşlı bilge ağacın bize güçlü bir güç vermesi lazım.
Evlatlarım.
Lan bir ses geldi.
Burada.
Bir ses geldi.
Lütfen. Siyah Hunter'a güvenmeyin.
Ta- tamam güvenmiyoruz zaten abi.
Dayı.
Adam bizi öl-
Tabii.
Ne burada ne yazıyor lan? Arkana bak. Arkaya bak yazıyormuş. Abi bu adam bizi kekliyor bu arada. <laughs> Ya.
Ne Kürt ya.
Lan ha ya.
Aa!
Lan bu ne oğlum?
Tamam ya.
Ölüm, ölümsüzlük totemi, gece görüşü iksiri, toprak ve keçi boynuzu. Hocam çay yapalım bundan bize en iyisi. Ben deri bot çağırdım da hiçbir şey yok.
Lan. Biri süt içti. Lan.
Oğlum ne iş?
Ulan. Sencer.
Görür mü?
Siyah adam ve yaşlı ağaç için. Lan. Lan.
Lan.
Kaçmamız lazım. üç. <laughs> Lan. Ananı uçarak geliyor. Psikopat herif. Aa. Arkadaşlar. Sencer, Sencer'den ses gitti arkadaşlar şu an. Yine. Sencer. Ses ver. Olamaz. Arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Aa, vurdu. Oyun çökmeye başladı. Ne oluyor artık? Lan. İleride bir şey var. Sencer. Hala kovalıyor. Sencer se se yaşlı ağacın sesi de gelmeye başladı. Ne oluyor? Sencer sen az önce niye sesten çıktın?
Yardım.
Bilmem, garip garip şeyler oluyor.
Yardım edin.
Yaşlı ağaç yardım edin diyor. Abi giremiyorum portala, çabuk. Çabuk buradan gelemez. Kapat burayı, kapat.
Gittim.
Abi portalı kapatman lazım.
Lazım.
Portalı kapat. Bir şekilde portalı kapat.
Tamam.
Lan Sencer neredesin?
Selam. Ben öteki dünyadayım.
Yardım edin lo.
Lan sen ölmedin mi?
Abi ben başka bir portaldayım şu an.
Lan kaç.
Lan ne oluyor oğlum? Abi çıkmaza geldim, bu ne? Lan Sencer.
Lan.
Abi geldi. Hayır. Arkadaşlar. Ne yapacağım? Atlamalıyım. Aa, hayır. Lan. Sencer ne oluyor lan?
Girdi buraya.
Abi kaç.
Kaç.
Abi gel geliyor mu?
Dörde iki, üç.
Oğlum patlama sesleri falan geliyor lan. Ne oluyor? Sandık var. Abi. Sandıktan çakmak vardı. Çakmak aldım sadece. Yapacak bir şey yok. Yola kapatacağım hadi ateş. Lan Sencer.
Yola. Al.
Lan Sencer hayır. Hayır, hayır, hayır. Sencer gitti arkadaşlar. Lan. O, hayır. Geliyor. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Adios.
Arkadaşlar Sencer'i kaybettim. Şu an düşmeme rağmen hala hayattayım. Kale buldum. Arkadaşlar bir şekilde o yaratıktan kaçmam lazım. Yoksa beni de Sencer'in Sencer olan gibi yapacak. Yolumun çıkmaza gelmemesi lazım. Lütfen hayır hayır. Hayır. Nerede bu? Arkadaşlar gitmiş. Tamamdır. Arkadaşlar sence... Hayır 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 ya hayır ya. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Yapma. Hayır. Lan lan oyuna ne oldu? Lan. Lan oyuna bir oyuna bir, bir şey oldu oyuna. Lan ne oluyor?